Herkese selam. Hadi gelin üzerimde görmüş olduğunuz ve yapımı bir o kadar kolay olan bluzu beraber örelim. Hemen bluzumun yapılışına başlamak istiyorum. Kullandığım ipler Vollenyarn'ın Anatolia ipleri, siyah ve gri renklerini kullandım ben. Öncelikle gri renkten başladım. Zincir çekerek başlayacağım ve toplamda 84 tane zincir çekeceğim. İlkini sıklaştırıyorum. Bunu saymıyorum. Hemen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 84 tane zincir çekip gelelim lütfen. Evet, 84 tane zincir çektikten sonra hemen bir tane daha zincir çekiyorum ve şu en son çektiğim zincire batıyorum ve sık iğneler yapıyorum. Burada bütün çektiğim zincirlerin üzerine sık iğneler yapıyorum. Biraz sert çekmişim zincirlerimi, gevşek bırakmadığım için şu an çekmekte biraz zorlanacağım. Evet, şöyle bütün zincirlerimizin üzerine sık iğneler yapıp gelelim lütfen. Evet, bütün sık iğnelerimi yaptıktan sonra hemen bir zincir çekiyorum ve döndürdüm. Tekrar bütün sık iğnelerim üzerine bir sıra daha sık iğneler gidiyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, ikinci sıramı da bitirdikten sonra artık modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Bunun için hemen 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Hemen döndürdüm. İpimi tığıma doladım. Zincir çektiğim boşluğa aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doladım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşede bir üçlü trabzan yapmış olduk. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atlıyorum. 7.ye bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doladım. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum ve aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Yani toplamda 4 tane ikili trabzan yapmış oldum. Arasında da bir tane zincir çektim. Hemen 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atlayıp 7.ye Batıyorum ve 2 trabzan yapıyorum. Tekrar bir 2 trabzan daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doladım. Aynı noktaya üçüncü ve dördüncü 2 trabzanımı yaptım. Bu şekilde modelim ilerleyecek. 6 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6 ipimi tığıma doluyorum. Ve 6 tane zincir atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye 2 trabzan yaptım. Bir tane daha aynı boşluğa, araya bir zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa 2 tane 2 trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet, ikinci sıramın da sonuna geldim. 6 tane zincir çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum ve şurada çektiğim 3 zincir vardı ya, onun üçüncüsüne batıyorum ve burada 2 trabzan yapıyorum. Ve aynı noktaya 2 tane daha. 1, 2. Yani toplamda 3 tane 2 trabzan yapmış oldum. 1, 2, 3. 3 zincirle çıktım ve dönüyorum aynı noktaya 2 tane daha 2 trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektikten sonra hemen zincir boşluğuma geliyorum ve buraya 2 tane 2 trabzan, araya bir zincir, tekrar 2 tane 2 trabzan şeklinde yapıyorum. Modelimiz tamamen bu şekilde oluşuyor. Evet, şu şekilde modelimiz tamamen böyle ilerliyor. İstediğimiz boya gelene kadar bu şekilde örüyorum ve toplamda 2 tane yapıyorum. Biri ön, biri arka olacak bunun. Kolları bir tık daha küçük olduğu için kollarında şu an sayı vermek istemiyorum. Onun kolları bitirdikten sonra sizinle paylaşacağım. Şimdi bluzumun kol kısmına geçtim. Kol kısmında yalnız şöyle farklı bir şey yaptım ben. Üst tarafı, yani kola bağladığımız kısım biraz dar olduğu için orayı biraz geniş yaptım. Alta doğru azaltacağım. Bunu da nasıl yaptım? Önce 80 tane zincir çekerek aynı motifimi, aynı modelimi oluşturdum. Ve 12 sıra boyunca bunu ördükten sonra şurada hemen göstereyim ben size.
Evet, şu üst tarafı bakın biraz daha geniş. Evet, üst tarafı biraz daha geniş ve aşağı doğru daralıyor. Bunu böyle katladığım zaman kol kısmında şurası kolumuzun omuz kısmı olacağı için biraz daha geniş olmasını istedim. Alt kısımlarda bilek kısmı biraz daha dar olmasını istedim. Bunu şu şekilde yaptım. 12 sıra normal ördükten sonra şu kısımlarda, yani en başlarda hiç zincir, şurada alttan zincir çekiyorduk ya, alttan zincir çekmeden birleştirdim ve diğerlerine üçer tane zincir çektim. Bir üstlerde biliyorsunuz 6 tane çekiyorduk. Şimdi üçer tane ile böyle sıra sonuna kadar istediğim boya gelene kadar ördüm. Hemen göstereyim örerken de. Hemen tekrardan 1, 2, 3 zincir çekip döndürüyorum. Ve tekrardan ikinci ve üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Şimdi normalde bakın alt sırada 6 tane zincir çekip hemen şuraya batıyorduk ya. Alttan zincir çekmeden ipimi tığıma doluyorum ve buraya batıyorum. Aynı motifimi oluşturuyorum. Motiflerde herhangi bir değişiklik yapmadım bu arada. 2 tane ikili trabzan yaptım. Araya bir zincir. Tekrar iki, oh. Tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi normalde aşağı taraflarda 6 tane zincir çekmiştik. Burada da daraltmak adına 1, 2, bugün öremiyorum galiba. <laughs> 3 tane zincir çektikten sonra hemen diğer zincir boşluğuna motifimi oluşturuyorum. 2 tane 2 trabzan, araya bir zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan şeklinde 1, 2, 3 zincir, tekrar bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde daraltma yapıyorum ki kolumda çok fazla genişlik ve potluk olmasın diye. İstediğim boy gelene kadar bundan da 2 tane örüyorum. Bluzlarımın önü ve arkasını 2 taneydi. Koldan da 2 tane örüyorum. 4 parça şeklinde örüp gelelim. Evet, bütün parçalarımı bitirdim. Şöyle 2 tane büyük parça ördüm. 2 tane de kol için bakın şuradan sonra daralmalar geldi. 2 tane de kolumu ördüm. Şimdi bunları nasıl birleştireceğim onu göstermek istiyorum size. Şu sık iğneler yaptığımız bölüm var ya, o bizim boyun kısmımız olacak. Şu diğer kısımlarda etek kısmımız olacak, uç kısımları. Hemen şunları şöyle Eşitledim. Boynunuzdaki boşluğu ne kadar bırakmak istiyorsanız o kadarını şuralardan kaydırmalar yaparak birleştireceğiz. Örneğin şöyle denesek. 1, 2, 3. 3 tanesini örsek. Burada da aynı şekilde 1, 2, 3 tanesini örsek şu boyun kısmı bize rahatlıkla yeter diye düşünüyorum. Şöyle hemen birleştiriyorum. Hemen şöyle karşılıklı gelecek şekilde şöyle alıyorum ve ilkini sıklaştırdım. Evet, hemen şöyle karşılıklı gelen kısımları kaydırmalarla birleştireceğim. Şu arkada kalan ipi de bir süre benle yürüttüm. Şöyle bunu da sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncünün başına gelene kadar birleştireceğim. Daha sonra burada da aynı şekilde 1, 2, 3. Üçüncünün başına gelecek şekilde birleştireceğim. Yaka kısmı birazcık da geniş olsun. Daha sonra birleştirdikten sonra kol kısmına geçelim. Evet, omuz birleştirmelerimi yaptım. Şöyle omuz birleştirmelerimi yaptım. Şuradan ve şuradan, şurası benim boyun kısmı boş olarak kaldı. Şimdi kollarıma geçeceğim. Şu geniş olarak yaptığım yer var ya, bu bizim omuz tarafımız olacak. Ve hemen şöyle tam ortalayacağım bunu. Tam bunu ortalayacağım. Şu şekilde birleştirmemi yine aynı şekilde yapacağım. Diğer tarafı da öyle. Daha sonra katladıktan sonra bakın şöyle bir şekil alacak zaten. En son öreceğim kısım şurası. Burayı da yine kaydırmalarla birleştireceğim ve bluzumuzu tamamlamış olacağız.